Üç gün önce gece tabi etçilikte Dediler bir mektup gelmiş. Yine günde çok mektup olur. Bin, iki bin, üç bin alıyoruz destekle bağlı. Bir kardeşimiz Maraş'tan bir mektup gönderdi. Ve tabi orada çok başka insanlar da yazdığı gibi Azerbaycan'ın yanında bizim geçmişimizin, bugünümüzün, geleceğimizin bir olduğunu söyledi. və dedi ki Mən Azərbaycan üçün, kəndi məmləkətimiz üçün bir şey etmək istəyirəm. O bana baxın. O sancaq göndərmişdi. Türk bayrağını. Bu mənim bayrağım. Bu mənim al sancaqım. Mənim üçün bu bayraqla bu bayraq arasında heç bir fərq yoxdur. Azərbaycan vətəndaşları üçün bu bayraqların heç bir fərqi yoxdur. Biz her zaman Çanakkale'de de bir kanımız döküldü. Biz birimiz yanında olduk. Her zaman da böyle olacaktır. Ama kardeşimiz bu bayrakla birlikte aynı zamanda yani beni çok duygulandıran bir şey de gönderdi. Kendi altın nişan yüzüğünü göndermiş ve Azerbaycan'a yardım için gönderdiğini bildirmiştir. İçinde de söylemek istemiyorum. Eşinin de ismi var böyle. Bunu dünyanın hiçbir yerinde hiç kim, hiç zaman kimse için yapmaz. Ben o kadar duygulandım ki direkt olarak kardeşimize telefon açtım. Dedim, çok teşekkür ederim, anlıyorum. Bizim yanımızda sana ama ben bunu gönderemem. Bu bayrak, bu al sancak benim yüreğimde kalacak. Ama bu yüzüğü seni geri döndürün. Dedi, ben çok diye üzülürüm. Onu geri göndersiniz. Çünkü diye bu sadece benim kararım değil. Biz ailede oturarak, biz o Azerbaycan'a karşı olan bu edaletsizliği görerek, gencede olanları görerek biz bunu yaptık. O açıdan da bizim kardeşliğimiz, bizim her zaman birbirimizin yanında her bir konuda olması mes bu bayraklarımızdan geçer, gönlümüzden gelen o duygulardan geçer ve eğer biz en önemli, en aziz bize olan bayrağımızı, nişan yüzüğümüzü böyle birbirimize gönderip onlardan geçirikse hiçbir konuda kimse bizim karşımızda durabilmez.